Ah benim teyzeciğim, kolay gelsin bakay.
Sağ ol yavrum, hoş geldin. Sabah
Sen hoş geldin, sen hoş geldin. Nasıl bugün pazar, iyi mi?
İyiydin Allah'a şükür.
İyi mi seni bugün? Aa, maşallah maşallah. Bak teyzemin örükleri var. Kireni var. Kireni ne kadar sattı?
Treni on beşten verdim.
Ey maşallah maşallah. Şimdi de gidelim bakalım. Burada bir ablamız vardı, bizi izliyormuş. İzliyormuştu. Ona da selamlar, sevgiler, hürmetler gönderiyoruz. Şimdi gidelim ee, pazarımıza. Hadi gelin bakalım, pazar yerimize gidelim. Gelin bakalım dostlar. Gidelim bakalım. Pazarımızı girdik. Pazarda hiç kimse yok. Pazar bitmiş. Ee, şimdi gidelim bakalım. Limon on beş, bamya on beş, karpuz tane on beş, domates yedi buçuk. Maşallah beyaba. Efendim şeftali on, üzüm on iki buçuk. Efendim salçalık biber on beş. Bu sene salçalık biber on lira olacak herhalde. Kasmece karpuz iki lira kilosu. Ya fiyatlar böyle. Fiyatlar böyle. Gidelim bakalım.
Hakan sen neredesin ya?
Ben buradayım. Sen neredesin?
Ha mancarlar bitti.
Mancarlar bitti mi?
Mancar bitti, turşu bitti, sen geldin arkadaş ya.
Mancar biter mi senin ya? Mancar biter mi senin? Ne var ne yok?
İyi, sende ne var ne yok?
İyiyiz bizden be. Pazara geldik.
İyi, iyi etmişsin.
E seni ta duruyorlar bunlar be ya.
Ha böyle iş olmadı, ne yapalım?
Olmadı mı? Doğru söyle. Bu galaba değil miydi bu hafta?
Bu hafta orta şekerliydi Hakan ben.
Ha. İncir mi satıyorsun be?
Olmaz mı?
Ay ey. Geliyor. İncir kaç lira kilosu?
İncir kırk lira Hakan.
Abo, bu incir bizim incire benzemiyor be. Sen burada mısın? Daha şunu şurada dursun ama.
Ne bak Hakan, sen bana yiyecek şey var mı la?
Al. Pasta var bak, dikkat et.
Malay götürdüm malay.
Ya.
Malay götürsem malay yedim lay.
<laughs> Yaparım sana ben be. Yemeğe gel.
La burada şimdi bütün gurbetçi hemşehrilerimize selam olsun. Türkiye geldiğinizde beni bulun.
Aleyküm. Buluydu. <laughs>
He?
Dönüşte geleceğim buraya. Üzümü kilosu ne kadar?
Üzümle on beş lira kardeşim.
on beş lira.
Düştü düştü fiyatlar düşüyor.
Ha tamam. Dönüşte geleceğim buraya oldu.
Gel kardeşim gel.
Hadi bakayım. Hey! Sezgin abicim maşallah.
Bunu değer Almanya'da
Sezgin abim gelmiş. Sezgin abim hoş geldi. Sefa geldi.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasıl ya, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Anayı pazarın tezgahına mı geldi?
Ya
Görüyorduk biz abamı da seni görmüyorduk. Bu kadar nasipmiş.
ben Almanya Almanya'da yaşadığım için.
Evet değil mi abi? Senin halı yıkama varmış orada.
Evet, halı yıkama.
Neresinde?
Dinslaken, Duisburg.
Dislike. Dislike'de. Ha. Abim abim halıları güzel.
Ha ne görüyorsun? Sen ne biliyorsun oraya?
Halı yıkamaya gidiyoruz. Gel gidelim. He? Nasıl Sezgin abi? Pazar nasıl bugün?
Pazar durgun. Para yok, para yok.
Durgun. Dur. Aa, bugün galaba değil de la. Hadi.
Kalaba değil.
Galaba değil değil mi?
Yok.
Ha, sağlık olsun.
Biberler beş lira.
Beş lira biber.
Ha.
Abi bizim biber döktüler. Fasulye kaç lira?
Fasulye on beş.
Fasulye on beşmiş. Biber beş lira de ya. Maydanoz ne kadar? Bunlar ölmüş de.
Bir lira.
Bir, bir lira mi?
Ha.
Kız bir lira değil ya abi.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Abimiz böyle ucuz ya. Bayağı bu ucuz. Ne olsun?
Para lazım para.
Anaya ilacı vardı anaya.
Bir şey satamıyoruz.
Var var hepsi var.
Pazarda iş yok.
Hepsi var hepsi var. Yok değil mi ya?
Berbat.
Ya ah abicim doğru söylüyor doğru söylüyor. Allah kolaylık versin. Abim disla dis dis
Disla, Disburg.
Dinslaken'da.
dislike'ında dislike'ında. Halı.
Halı yıkama işi yapıyor. Net halı yıkama de.
Öyle, öyle mi?
Net. Net de net.
Aa, ay, gurbetçilerimiz görele abimizi tanırlar.
Pazarcı Nurcan'ın inşaatı.
İlla.
Halı yıkaydı.
Pazarcı Nurcan'ı. Ben Zeycan abi biliyorum ben seni.
Seycan değil. Zişan adı onun. Zişan.
Zilşan mı?
Evet.
Nüfusa Zilşan mı?
Evet.
Aa, Zilşanmış.
Zişan.
Ben ben ana anamın doğum günü var da bugün hem e, ona hediye aldım.
Bir dahakine. Benim de yarın doğum günüm var.
Öyle mi? Nice yıllara ablacığım, nice sağlıklı yıllara, doğum günü kutlu olsun buradan da.
Aynen. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne demek ablacığım, ne demek? Bak paraları say ya. Para yok diye bir daha. <laughs> Ne yapsın, ne yapsın? Ah benim teyzeciğim, kolay gelsin bakay.
Sağ ol yavrum, hoş geldin. Sabah geldin.
Sen hoş geldin, sen hoş geldin. Nasıl bugün pazar, iyi mi?
İyiydin Allah'a şükür.
İyi mi seni bugün?
İyiydi.
Aa maşallah maşallah. Bak teyzemin ürükleri var. Kireni var. Kireni ne kadar sattı?
Treni on beşten verdim.
Ey maşallah maş.
Akşam pazarı on liradan verdim.
on liraya veriyormuş. Kolay gelsin teyzeciğim. Sen bunu dağdan mı topladın? Dağdan mı topladın? Ya dayımla topladı. Dayım nerede?
Kendi de omuzdan. O tarafa git.
Çallıktan topladı mı?
Oturuyor, oturuyor o taraf.
<laughs> Dinleniyor dinleniyor. <laughs> Ne yapacak teyzeciğim? Bak kabakla döktüler kabakla.
Hakan.
Ey.
Döktüler mi?
Döktüler.
İyi maşallah.
dört beş tane döktü gene yeter. Su, çok su görme yeter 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 teyzeciğim yeter.
İyi yetmesi. Annen nasıl?
Annem iyi iyi işte idare ediyor. İdare ediyor ablacığım.
Selam söyle.
Aleykümselam. Satiye abla ne var ne yok?
Vallahi iyilik güzellik.
Tohumcu ablacığım beni.
Herkes seni soruyor.
Öyle mi?
Evet.
Bugün sordular mı?
Ee, sormazlar mı?
Öyle mi? Ay.
Ben dedim o dedim uçak geliyor, akşam geç geliyor.
Değil mi? Değil mi?
Evet, ben bilen göremiyorum artık dedim.
Aynen. Değil mi? Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Selamları bekliyoruz Leyla.
Ah sat.
Buradan herkese, buradan herkese, Almancılarımıza, tüm gurbetçilerimize saygılar, selamlar.
Ha. Evet. Tohumcu abladan da.
Tohumcu ablanızdan, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperiz.
<laughs>
Allah.
Anay nasıl abla?
Annem aynı be.
Hep burada değil mi hastanede?
Evet, evet, hastanede.
Normal oldu değil mi?
Evet.
Kendi bilmiyor mu?
Bilmeyin yavrum ya.
Allah. E, eve alsaydınız o zaman abla.
Ya şimdi eve alsak da şimdi böyle hastayı doktor eve çıkartamam diyor.
Allah Allah.
Aynen öyle.
Tüh, orada zorlanıyor. Allah.
Şimdi ben bu akşam eve gideceğim.
Ha.
Ee, pazar günü ben geleceğim beklemeye. Pazartesiye kadar ben bekleyeceğim yine.
Allah kolaylık versin.
Ha.
Sırayla değil mi?
Ha, sırayla bekliyoruz işte.
Ne yapacak abla? Bakana bakan bulunur ben ne yapacağım?
Ha, aynen öyle.
Öyle.
Ha. Öyle yavrum, geliyorlar çatal ağzında soruyorlar.
Yapacak bir şey yok. Ha.
Filmli de soruyorlar. Herkes seni Almancılar.
Çatalaz. Geleceğim Çatalaz pazarına da geleceğim.
Ya, tamam gelince uğrarsın yine yanıma.
Kilim'i de geleceğim.
Sağ üç lira dedim ya.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ya baktı tohumları yine topladım aslında verdim ben sana tohum da.
Bir çuval tohum var. Yok tohum ekmeyeceğiz artık, tam bitti.
He?
Tohum ekmeyeceğiz abla sabah.
Tamam.
Bak böyle ürük domateslerimiz her şey var burada
Doldu torbaya doldular.
Evet.
baksa ya. Abamın bir elması kalmış.
Parayı kaybettim gitmiş mi kız?
Bak mürdü mürü var burada. Abicim bir tane mürdü mür oluyor.
Hep öyle oldu. Gelen ne diyor Hakan?
Eh, eh.
Hay bizim Hakan'dan gördüğümüz abla Dela. Herkes öyle diyor.
Bu abalarım hep beni, benden görüyorlar, görüyorlar.
Evet, evet, evet.
Ya bu abam Perşembeli, bu abam Çamlık köyünden de.
Çamlı. Evet, Çamlı köyünde.
Ya ya ne güzel.
Evet. Senin sayende de ya işlerimiz iyi oluyor yani Allah'a şükür.
Öyle mi?
Tabii Allah'a şükür.
Allah daha çok etsin böyle üretici abalarımıza.
Allah Allah onları da seneye gene gelmek nasip etsin.
Amin.
Almancılarımızı. Ha.
Amin, amin, amin.
Her zaman sağlıklarını bekleriz. Havize geldi. Havize arkadaşım geldi geçen akşam.
Öyle mi? Sana mı geldi?
Yok komşuya geldi.
Ha.
Orada sana da gelmiş o şeye doğum gününe.
Geldi bak doğum günüm kutladı benim.
Evet.
Ya ablacığım nereden nereye?
Evet.
Şimdi ben de anamı doğum... Ah! Semra abla gidiyor musun?
Ben gidiyorum. Annene selam.
Aleykümselam. Böğün pazar neyledi seni?
İyi idarede.
Fakat memnun değil Böğün pazardan.
Var benim de.
He? He?
Yeter yeter, Allah bereket versin.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Bir ekmek parası alıyoruz mu? Bir ekmek parası alıyoruz mu?
Değil mi?
Ne mutlu bize. Onu alamayan da var.
Kadınlar. Değil mi? Doğru söyle, doğru söyle ablacığım.
Ha. Allah'ımıza şükür.
Allah daha çok versin. Görüşmek üzere.
Hadi yavrum görüşmek üzere.
Hadi kolay gelsin bakay.
Anneye selam söyle.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz ablam.
Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz bakay.
Biz değil, herkese selamlar.
Aleykümselam ablacığım. Güle güle. Görüşürüz. Ya işte pazarımız da böyle arkadaşlar. Pazar. Ah! Benim nazik arabam burada. Nazik arabam. Nazik araba.
Kocaman domatesini çekiyor bakayım bak.
Maşallah. Senin de sen bununla. Sen buna nerede büyüttü ya bu?
Ortanda.
Dışarıda mı serada mı?
Serada be.
Serada mı? Ama serada çok yer tutmuşlar buna, fazla dökmemiştirler.
Yok yok böyle de böyle.
Maşallah man. Nazik abimin domatesleri.
Senin yüzünden benim böğüm buldular burada Hakan.
He?
Onun adı da Naz gelmiş.
Nerede koydular?
Adam şu senen diye kadın ben şey aldı böğün.
Ha öyle mi? Senin ay Nazik abamı <laughs> ekmenden mi aldı?
Almanya'dan gelmişler. He. Vallahi bir şey aldı ben kadına ben aldım.
Bak peyniri böyle kesip kesip satıyorum abi.
Öyle istedik bayan ne yapacağız?
He değil mi? Sa Doğru.
İster bağlıyız, ister bağlıyız.
Doğru. İstanbul tabii İstanbul'u.
Ha, müşteri ne isterse öyle göre.
Aynen. Bak şu keş değil mi keş?
Buyurun yavrum.
Ya domatesleri, iç baklaları.
Bu yanında benim bak. Gel.
İç bakladım satıyorsun.
Git bak.
Kaç lira kilosu? otuz lira. Ben güç bakla aldım, darttım. E, bir kilosundan yarım kilo çıkıyor. Ne aldım ben ondan? Temiz temiz, sen temizi ben alırım senden.
Babayı diye de konuşuyorsunuz. Ayıklarda.
Hala değil mi? Sen düğüne gidiyordu, o zaman şeyden gidiyordu. Hak almadan gidiyordu.
Ben sen ne geleyim bak dedim. Gelmedi yanına bak.
Ha ha ha. Ha öyle olsun be, önemli. Her zaman olmaz o be. Sağlık olsun. Fatma abla yok mu orada?
Bak yeri gider aldan.
Gezmeye gitmiştir o.
Göbek mi yedim çok.
Yedi buçuk lira mı be? Ama güzel çıtır çıtır bu böyle. Bizim dışarıda biber çok güzel bu sana.
Ana nerede?
Anam evde. Doğum günü onu ben sürpriz yaptım.
Ha.
Yaş pasta alamadım. <laughs> Buam yok bugün akşam.
Onlar bu yana ileride otururlar.
Yarın sabah gelir. Öyle Allah'ım be, ne olsun.
Sen bana patladın, diktim onu.
Annem dikti çok güzel döktü dedi onu.
Çok güzel.
Döktü döktü. Ah benim ablacığım. Bugün pazar iyi mi senin, nasıl? Çok çok narin değil de böyle şey değil la.
Narin biraz narin.
Tavsuzmuş. Aa, herkes evine döndü. Değil mi? Gurbetçiler gittiler. Onlar canlılık ettiler.
Aynen aynen. Elimiz Almanya'da giderler.
E gittiler nazadından.
Ya biraz ya biraz.
Okula, okula haftaya açılıyormuş.
Yabancılar var.
Çat pat. Böyle yaz şeye benzeme ya. Curcu, curcuna böyle benzeme ya. Aman ablacığım be, sağlık olsun.
Oğlum sağ olsun yavrum ben.
Öyle abla öyle öyle. Ben böyle basa vurdum da. Öyle gideceğim işte, şöyle gideceğim. Hadi bakayım, kolay gelsin abla.
Yavrum aleykümselam söyle.
Aleykümselam, bol müşteriler bakay.
Bay bay.
Ekmekle satmış gibi bak bir şey kalmamış.
Şey kalmadı.
Hadi bakayım. <laughs>
Hakan seni bugün birisi arıyor.
Kim arıyordu?
Bir çocuk arıyordu. O dedim akşam üzeri geliyor dedi.
Aa. Ya doğru demiş ya abla.
Bak şöyle bir çocuk.
Ay geç kaldık dese ya.
Evet.
Sağlık olsun abla. Bu işte akşam denk geldi.
İyi ya.
Öyle geldi. Senin pazar nasıl bugün abla?
Bugün iyiydi işte.
Durgun değil abi ön pazarı.
Biraz aynen. Aynen durgun canım.
Aa.
Sen her zaman oraları dolaşıyor.
Aman can sağ olasın.
Niye bizim buraya gelmiyor?
Ya bazen çekmek istemiyor da ben o yüzden pek şey yapmıyorum abla be.
Ben seni takip ediyorum.
Ay sağ ol ablam benim. Sağ ol, Allah razı olsun. Böyle ablalarım böyle al alışveriş yapabilirler yani. Hep böyle yakınlar böyle yan yana. Ekmek ablam yok mu burada bu?
Gitti gitti.
E, az götüreyim ekmeği.
Erken hayır az götürme. Bitirdiler ikisi de gittiler.
Ha kaç kaç lira ekmeği tanesi?
yirmi liraya çıkardı öbür tarafı bu tarafki haftaya da o da yirmi liraya çıkardı. Ben de aldım işte buraya ne yapacağım?
Oo. on beş lira mıydı?
on beşte şimdi yirmi oldu.
yirmi eyvah. Ekmek fiyatı un çıkınca
Anne yok yani bir
Anam yok o evde. <laughs> Ona sürpriz var.
İyi.
Yaş pastalı buldum ona.
Oldu. Oldu ya.
Hadi kolay gelsin ablam.
İyi akşamlar. Her zaman buyur gel.
İyi akşam. İnşallah abla. Sabah. Hangi köydensin abla?
Kayıkçılardan yanına.
Kayıkçı sen buradasın değil mi?
Evet, buradayım ben.
He. Tamam ablam görüşürüz. Gelirim ben senin yanına.
Oldu yavrum. Hadi kolay gelsin.
Görüşmek üzere ablacığım. Aa! İskenderun abla ne yapıyor burada?
Ama geldim oturdum. Almanya'da bizim gelin var. Kız sen beni YouTube'da niye takip etmiyorsun dedim.
Ey.
E, söyledi ama kart çantamda kaldı.
Kim?
Ayurda anne biliyor. Ayur.
Ha söyledi de o.
Ha nerede?
Ne hangi gün? Annem bugün gelmedi.
Haftaya pazara.
Tamam görüşürüz tamam o zaman.
Hani annen nerede bugün?
Anam bugün evde. Görüşürüz abla. Anam bugün evde.
Alışverişi yok.
Bugün yok. O evde her şey var bizim. Biber çıktı, domates çıktı, e, salata her şey var.
Seni kim sordu bana? Onlar nerede?
Kim sordu?
Evleri nerede? He, e, Akyamaç'tan. Benim kızın arkadaşı.
Ay, yakınız onlara bir saat.
E, Ece Kayış. Ben de diyorum ki ne, İrem'i de alacağım diye, geleceğim diye, biz de çıkacağız YouTube'a diye. Kız gelin dedim.
Tabii. Gelebilirler. Aa.
Gelin dedim ama benim kızım, benim kız gelmiyor.
<laughs> Emine dedim adı.
<laughs> Evet.
Emine abacığım. İskenderun Emine abacığım.
Evet. Evet.
Söylediğim hemşerileşisi İskenderun kuvveyle görmüşüm seni.
Vallahi hiç de sormadım.
Sormadı mı? Aa, ben kodum onu aslında görmemiş beni ablam.
Kimi koymamış diye?
He, yok başkasını değil de.
He YouTube'a.
Ha evet koyuyorum herkesi koyuyorum ben.
E, koyuyor, niye herkes çıkıyor görüyorum diyor ya.
Değil mi? Koruyor değil mi?
Ne var ne yok, iyisiniz.
Aa yok koyuyorum iyiyiz abla.
Düğünlerde, şeylerde geziyorsunuz.
Değil mi?
O senin takipçi.
Kız abi ben hep koyuyorum ablamı da görmüyor herhalde.
Ben de takip ediyorum kız. Niçin takip etmiyorum?
E, ediyor, değil mi kız?
Evet, evet, evet.
Aa bak ablam biz gibi konuşuyor valla.
Evet. Takip edeceğim.
Bir İskenderun gibi bir Zonguldaklıca konuşuyor.
Evet, e, karıştı, melez oldu.
<laughs> Aferin Emin.
<laughs> Melez oldu. Ben Erzurum'a geçsek dadaş oluruz, olup gidiyor, evet.
Emin. Değil mi? Tabii her insan uya ayak uyduracak.
Ya yorganına göre ayağını uzat demiş, ne bileyim. Ya zamanla öyle, orada varınca diyorlar işte o taraflı olursun.
Aynen öyle, aynen. Ya.
Bunlar fark ediyor ama o taraflı olduğunu.
Biz fark ediyoruz.
Evet.
Ediyoruz. Ama gene bize benziyor birazcık.
Ediyorsunuz. Benziyor.
E çat pat.
Ama onlar bütün oralı olursun diyorlar.
Allah Allah. Orası daha değişik konuşuyor değil mi o zaman?
Evet değişik. Daha bir farklı olur.
<laughs> Senin pazarı nasıldı bugün?
Buyurun. Pazar iyiydi ya, güzeldi.
İyi ablacığım. Bak işiye bak.
Beş lira diyorum da dörtten veririm akşam pazarı.
Ha.
Evet, evet.
Kolay gelsin abla.
Hadi sağ ol, selam söyle annene.
Emine ablacığım.
Allah'a emanet ol.
Aleykümselam.
Hayırlı günler.
Kendi bak.
Sağ ol.
Sağ ol ablacığım. Kız ablacığım ben seni çekmez miyim ablacığım ya? Görme sen beni o zaman.
Çektiydi ama çok aradım, yok bulamadım.
Bulamadığım videonun içindeymiştir o. Atlama aşağıya.
Evet, hoş geldin bakalım, iyiyiz.
<laughs> İyi misin abla? Hoş bulduk, hoş bulduk.
Anne, anne nerede?
Annem bugün evde.
Gelmedi mi?
Bugün kaçtım ondan. Gelmedi, gelmedi. <laughs> İşler nasıl bugün abla?
İyi işte bunlar da sattık alıştı.
İyi, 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 iyi.
Çok vardı bugün şeyimiz.
Bak bu sömüz yerli sömüz işte. Bak, bunu bilmeyin ha. Değil mi? Bu ince sömüz değil mi abi? Kara sömüz değil mi bu?
Aha, yeniden bitecek.
İşte bu yerli sömüz bu.
Aslında güzel oluyor ya.
Ha, akçası değilmiş.
Bu kadar güzel olmuyor.
Bu, bu iyiymiş bu. Bu ata tohumu eskiymiş bu. Sen hangi köyden siyah?
Bakacak mısın?
Sana bakacak kadı. Bu bak şey bu Çaycuma pazarı bakacak kadı.
O yedi buçuk bile.
Yedi buçuk lira.
Ha?
Anam gelmedi, gelmedi abla. <laughs> Anam gelmedi.
Her zaman geliyor ne bileyim ben.
Bugün gelemedi ablacığım be.
Ama galiba bahçede her şey var ya.
Bostan'da var her şeyimiz çok, çok şükür. Her şeyimiz. Karpuz, kavun hepsi var. Ama koparmadım karpuzda.
Ya ben, ben de diktim de karpuz büyümedi ya. Şu kadar bir şey büyüdü.
Bakacak kadar olmuyormuş bu sene. Neden olmadı ki?
Oluyor aslında da kum yerlerde oluyor, et toprağında olmuyor.
Yo benim tepe diktim ben. Benim çok güzel. Hatta benim videolarda baksan karpuz konularım çok güzel döktü.
Bizim fasulye yok. Bakıyorum ben geçen sene ne büyüktü.
Bu sene de aynı. Evet. Evet ablacığım. Evet. <laughs> Aa, selam söyle oldu ya.
Benim oğlan var, bütün hastası bu. Ben de yatarken uykumaya kadar bunlara bakıyor.
<laughs> Ay sağ ol ablacığım, sağ ol.
Yoksa uyuyamam, telefona bakmayınca uyuyacak kadar.
Uyuyamadı. <laughs>
Adam da artık bıktım senden de ya.
Eyvah. Kız abi kavga etme benim için. <laughs> Adı neydi ablacığım?
Sevi.
Sevim ablacığım. Allah razı olsun. Bol bol müşterileri olsun. Gurbette uşakları var mı?
Yok benim iki uşağım var işte, biri hemşire kız.
He.
Ee, Zonguldak'ta çalışıyor.
Ne güzel.
Biri de güvenlik görevlisi yakında
Olsun, çok güzel, çok güzel. Onlara da selamlar.
uzakta yok.
Sağda kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Görüşürüz ablacığım.
Hadi anne selam söyle.
Ne haber Hakan?
Aleykümselam. İyiyim abla, sen nasılsın?
Ben, benim kızlar, ben kız kardeşim seni hastayla.
Aa, selam söyle ablam nerede?
Vallahi e, Almanya'da sen seni evi ziyaret etmişler geçen sene.
Öyle mi? Gel kim ki acaba? Ben onu görünce tanırım.
Ha, biraz kızıyla geldiler.
He, ben onları görünce tanırım mutlaka.
Aa, aa, İrah demiş, ablamı çekti de ablamı görsen demiş beni.
Ay ablam buradasın bak.
<laughs> Ha, burada şuradayım evet.
Ay ablam nasıl pazar böyle mi?
Fena değil.
İşte normalmiş bugün. Görüşürüz abla.
Hadi görüşürüz, hadi kolay gelsin.
Hankoy seni?
Efendim?
Hankoy.
Kayıçlar.
Hep kayıkçılar canım. Bakacak kadar kayıkçılar. Ha bayıkçılar kızacak bu pazar ama iyi uygun oluyor. Diğer pazarlar çok pahalı. Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz abla.
Anne niye geldin?
Annem gelmedi böyle abla. E, nasıl işler böyle iyi mi?
İyi Allah'a şükür.
İyi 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 çok iyi çok iyi abla. Erişte kilosu ne kadar oldu? altmış mı? Bu ne çıkıyor bu hafta? Ne böyle bunlar be?
Ben altmıştan veriyorum bir aydan beri.
Abi bu ne çıkıyor yok sende bir şey yok. Un çıkıyor.
Yok benlik değil de zaten yoğurt olmuş iki buçuk lira. Süt olmuş on lira.
Eyvah.
Neyle yapacağım?
Yumurta kaç lira?
İki buçuk.
Köylü yumurtası. Abo. Kolay gelsin. Bak Nur tamam geliyor. <laughs> Nur
Nişasta bak üç yüz elli milyondan buğday alıyoruz. yüz liradan nişasta veriyoruz. Yapacak bir şey yok. Anca kurtarıyor. Kurtarmıyor bile.
Kilosu yüz lira mı oldu? Kaç kilo çıkıyor? Üç, büyük, büyük.
Hiç dağıtma.
Büyüdeyi kaynatıyorsunuz.
Kaynatmıyoruz. Islıyoruz suyla.
Ha, ondan sonra büyüdeyi ne yapıyorsunuz?
Buğdayı ıslıyoruz. Beş gün sonra mesela haftasında çok sıcak olsa daha çabuk oluyor. Makineyle çekiyor.
Ha, o büyüdeyi hep bu nişasta mı oluyor?
Evet böyle.
Komple nişasta oluyor.
Epey çıkar abla. <laughs> Aa, ne güzel aslında bugün yap, yalan çekmeli sizleri.
Aynen.
Nan koyzisi?
Görümsün.
Karamusala. Bu yandım Hasan tarafım oluyor.
Hastanenin karşısında.
Bak gördün bak. Nazik Rahman tarafında siz. Ayvaz'a tarafında.
O benden sonra geliyor.
Aa, oradaki Nazik. <laughs> Bu havanın kayıkçılardan. Değil mi abacığım?
Ben haklı.
Aa, sen Ahatlı mı?
Evet.
Ahatlıymış bak. Bir yerden değişik çıktı bu sefer. <laughs>
Her hafta geliyorsun, unutuyorsun.
Unut, Ahatlı değişiyor. Ben kayıkçı biliyorum seni. Hani Saniye abla yakınsın ya.
Evet, evet, evet.
Yok yok iyi iyi. E, biraz rahatsız oluyor ama iyi kendisi, sıkıntı yok.
Bugün, bugün gözükmüyor.
Aleykümselam.
Beraber geliyor.
Böğün yok, böğün yok.
Niye?
E, arada gelme. <laughs> Postanada her şey var, gelmedi.
Karpuzları yapıyor.
Karpuz da var bizim postanada, kavun da var. Gerçi kullanmadım ama.
Maşallah her şeyi yapıyorsunuz, görüyorum.
Ben yaptım, ben yaptım. Ama kavuna çok güzel döktüler. Bir olduğu yer üç tane dört tane.
Ama benim kavunlar öyle dökmediler. Karpuz döktü de.
Videodan bak çok güzel.
Allah Allah. Küçük küçük oldular kavunlar benim.
Maşallah bir görse. İyi lan, normal iyi idare ediyor.
Olduğu yerde çürüyorlar.
Benden yüz başı görüşürüz.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Fındıkla mındıkla. Fesleğen kuke pazar. Oo. Abacığım. Ne yapıyorsun?
Her şey sattık. Daha da var.
Bitti mi her şey?
Yok yok daha da var. yirmi beş lira.
Ne?
Bu sıraya da yirmi beş lira diyor.
Ha şeyi yirmi beşte değil mi kabuklusu?
Evet, YouTube'dan bütün beni izlemiş mi de Allah senin sayende Allah den razı olsun.
Ee, öyle mi? İzlemişler mi? Bak Bekmezci abla. Bu havada Bekmezci abla.
Ee, ne istiyor? Bura ne istiyor?
Yok yok her şeyimiz var bizim. Her şeyimiz var abla.
Anayı ne koydu? Anayı?
He?
Anayı ne koydu?
Anam gitti gezme. <laughs> Gelmedi gelmedi abla. Aha gelmedi.
Estağfurullah. Ne lazım ne lazım abla da?
Hiçbir şey istemem abla, sağ ol. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet ediyor.
Her şeyimiz var abla.
Hadi güle güle. Allah çok yaşa.
Hadi görüşmek üzere.
Günah diyoruz Allah bizi.
Hadi bakayım. Abalarım buradalar. Kolay gelsin, bereketli olsun. Hoş bulduk. Hoş. Ben geç geldim bugün. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Bu da ceviz komesçi abam. Kabak kıvırmacı. Börekçi börekçi. <laughs> Abi merhabalar. <laughs> Ya kolay gelsin. Her şeyimiz var pazarda. Börek. Bebelle kaldı mı? O kadar kalmış. Fazla kalmamış be. Ay. Haftaya satarsın. Beberleri yersi de patikele satarsın. <laughs> Ha değil mi değil mi? <laughs> Ama yoğurt yok mu?
Yoğurtlar bitti.
Bitti, bu da kara var la bunlar.
Ha, yoğurt yetmiyor bile.
<laughs> Yetmeyeyim.
Evden, evden de alıyorlar.
Aa bak manda yoğurdu ya bak.
Ha.
İnşallah bol müşterili olsun. Görüşmek üzere abla.
Öyle.
Hadi. Abi hoş bulduk.
Geç kaldın sen ya.
Geç kaldım ya vallahi sorma ya. Pazar bitti öyle geldik. Olsun. Akşam pazarı canım.
Güzel, doğru. Akşam
Herkes toparlanır, herkes onu görüyor işte bu sefer. Hadi görüşmek üzere. Fatma ablacığım nasılsın?
Şükür hamdolsun.
Bugün pazarı nasıl?
Hamdolsun.
Aa, iyi anacığım.
Sattık sattım. Allah'a şükür.
İyi iyi.
Bunlar kaldı.
Olsun yeter belki.
Vereyim sen götürmüyor.
Sağ ol ablacığım abi bizim.
Var mı? Yok mu vereyim?
Aha, sağ ol abam, sağ ol, alırım ben altısı. Sağ ol ablam, görüşmek üzere.
Oldu sağ ol.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Günler.
İyi akşamlar.
Biz mi? Yapıyoruz. Var bak karpuz kavunlar bile var.
Al zorunda.
Yemeğe gelin. Hadi görüşmek üzere.
Biz kalabalık ben bahçe zarar oldu.
He?
Biz kalabalık gibi gelin böyle.
Gel. Hepsi verim valla. Ne olacakmış anacığım be?
Sonra Allah razı olsun.
Hadi görüşmek üzere. Ya. Siz de kendinize iyi bakın. Fatma ablam toplamış be Fatma abla.
Topladı Özgür'üm.
Topla değil mi be? Aa. Neleri sattı bugün? Pazarı iyi miydi bugün?
Almancılar azaldığı için düştü biraz.
Ya gitti. Gurbetçiler gittiler.
Tempo düştü.
Ee, olsun abla.
<laughs> Allah razı olsun. Gene gelmeye nasip etsin seneye.
İnşallah. Yumurta kaç lira?
İki buçuk.
Çıktım iki buçuğa. Ya ya.
Aynen.
Hadi bakayım kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz yavrum. Selam söyle anneye.
Aleyküm selam ablacığım. Hadi bakayım. Ben yoluma gider. Size kısa da bir pazarı çekmedim. Hadi bakalım. Pazar yerinden armutları gördünüz mü? Oo. Ne güzel armutlar gördünüz mü? Hadi bakalım.
Reyhan ararsın.